Arkadaşlar merhaba, yeni dükkan turları videosuna hoş geldiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Dükkan içi videolardan başlamadan önce gideceğim dükkanlarla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu ilk dükkan Göztepe'de Gergedan Oyuncak diye bir dükkan. Biraz böyle ara sokak gibi bir yerde ama benim İstanbul Anadolu yakasında gördüğüm en nadir figürlerin bulunduğu, en böyle hani başka yerde bulunması zor figürlerin olduğu yerlerden bir tanesi. Sadece Funko Pop satmıyor, birçok başka Funko Pop, birçok başka figür de satıyor. Bu figürlerin arasında Legolar var, normal retro toys'lar var. Kendilerinin Instagram sayfası var. Buradan açık arttırma da yapıyorlar, bazen mezatlar oluyor. Yani dükkan sahibi de gerçekten çok ilgili bir insan, hani meraklı ve kendisi de seviyor oyuncakçılığı. Yolunuz düşerse bir uğrayın, bir ziyaret edin. Bir şey almasanız bile belki dükkana bir uğrayın. Çok yani başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz figürler var. Almayacak olsanız bile hani çok nadir, çok güzel figürler var. Benim gitmekten en keyif aldığım dükkanlardan bir tanesi. Hani belki adet olarak yüzlerce binlerce figür yok. Şey olarak Funko Pop alanında söylüyorum. Diğer alanlarda bayağı çok var. Belki hani yüzlerce binlerce figür yok ama çok güzel, çok nadir, çok az bulunan figürler var. Ona göre eğer şey yaparsanız, yolunuz düşerse kesinlikle uğrayın. Şimdi o dükkanın içerisinden videolara geçebiliriz. Arkadaşlar videoyu durdura durdura izleyin çünkü gerçekten çok, her karede çok önemli bir sürü figür geçiyor. Benim hepsini anlatmam imkansız. Bir de bu videolar ve bir önceki videoda aynı gün çekilmişti bu videolar. O yüzden fark etmeden kardeşim çekmişti videoları. Hepsini yan çekmiş. O yüzden öyle bir sıkıntı var videolarda. Yani ilerideki videolarda bu olmayacak. Yani bu dükkan yani İstanbul'da, ben Avrupa yakasında da birkaç dükkan gezdim. Bu kadar nadir figürlerin topluca olduğu bir dükkan daha görmemiştim. Yani her dükkanda nadir figürler vardı. Özellikle Overgame'de falan çok nadir bazı figürlerle karşılaşmıştım ama yani bu kadar çok olan bir tek buraya denk geldim. Mesela şu South Park figürleri, işte Elm Sokağı figürleri, bu yani daha hiç başka hiçbir yerde görmediğim figürler. Mesela şurada otomatik portakal figürü var. Bunlar mesela şu karşıda Star Wars'un işte 2015'teki convention'daki figürü var. Yani böyle gerçekten çok nadir figürler. Eğer hani özellikle ben şu figürü arıyordum dediğiniz varsa, hani yurt dışından uğraşmak istemiyorsanız bu dükkana uğrayın. Abi de hani böyle hiç pazarlık yapmayan biri değil. Hani durumunu anlatın. Yani kimseyi kırmayacak bir fiyatta alırsınız muhtemelen. Çok güzel, çok mesela şurada bir Shining figürü var. Onu almaya çalıştım. Abi 1250'ye kadar indi. Bu Karayip Korsanları 2500 lira dedi. O biraz pahalıydı. Mesela bunun Matrix Trinity figürü, orijinal Trinity. Bunun mesela Matrix 4'ten de var. O değil. Bu asıl filmden, birinci filmden figür. Nadir bayağı yani.
Mesela bu yine Kung Fu Panda'nın ilk filminden figürler. Hellboy'un çok eski şu Hellboy figürü. Başka Hellboy figürü yok diye biliyorum hatta. Yani böyle çok güzel, çok nadir birçok figür var. X-Men'den Logan figürü görüyorsunuz. Gargamel figürü. Psycho'dan bu Norman Bates miydi? Aynen o figür. Bu Exorcist orijinal Regan figürü. Bunlar yeniden basılmasaydı bu figür mesela çok değerli bir figür olacaktı ama sonradan tekrar basıldığı için şu an değeri böyle 12 dolar falan, o kadar. Ucuz yani. Burada Funko dışı ürünlerin olduğu bir raf görüyorsunuz. Sanırım 3 tane falan Funko vardı burada. Mesela şu It, ortadaki Saw figürü ve bu It. Bunlar şu özellikle o Saw testere figürü çok değerli bir figür de kutusu yok. Kutusu olsa o figür buradaki en değerli figürlerden bir tanesi olabilirdi. Bu abi dükkanın sahibi abi. Dükkan da bu şekilde, hani metrekare olarak çok büyük olmasa da gerçekten hani içi böyle dolu dolu bir dükkan diyebilirim. Güzel, hani abi de özenli, düzenli her şeyi. Her gittiğimde yeni figür keşfediyorum bu dükkanda. Evet, birinci dükkanla ilgili videolarımız bu kadardı. Orada şarjım biraz az olduğu için çok uzun uzun videolar çekemedim. Ama gitmekten çok keyif aldığım bir yer olduğu için muhtemelen bir kez daha gideceğim. Bu sefer daha profesyonel bir kamerayla daha uzun çekimler yapacağım. Diğer şeyleri de. Siz de o zaman her gittiğimde zaten yeni figürler ekleniyor. Size daha detaylı, daha farklı bütün figürleri tek tek bahsederek daha güzel bir video çekebilirim. Bir de çünkü biraz o gün birkaç dükkana gitmiştik. Saat biraz geç oluyordu. Trafikte kalmamak için biraz kısa kestik. O yüzden videolar biraz kısa olmuş olabilir. Onun için kusura bakmayın. Şimdi diğer videoya geçmeden önce bir Discord kanalı var arkadaşlar. İsteyenler oraya gelebilir. Oraya işte koleksiyon fotoğrafları atabilirsiniz. Çeşitli ileride biliyorsunuz bu kanalda çekiliş yapmayı düşünüyorum. O var. Onları önce oralarda duyuracağım. İkincisi orada böyle Funko Pop alırken bu sahte mi gerçek mi tarzı sorular sorabilirsiniz. Hani bazen çünkü çok ucuza bir figür buluyorsunuz. Çoğu zaman sahte olma ihtimali yüksek oluyor. Onlara bakmak için falan. Yani orayı her zaman tabii aktif olur mu şey bilmiyorum. Hani her zaman orada içeride 10-15 kişi olacağını söyleyemem ama hani bir post attığınız zaman aynı gün içerisinde falan kesin dönüş yaparım yani. Onunla da ilgilenenler oraya uğrayabilir. Discord kanalına bakabilir. Şimdi ikinci dükkanın genel bilgisini vereyim. İkinci dükkan Çekmeköy'de. O da yine ara sokakta, böyle yani merkezi bir yerde değil. Bir böyle ufak bir alışveriş merkezinin içerisinde yeni açıldığını düşünüyorum dükkanın. İçerisinde çeşitli çeşitli Funko Pop'lar var. İsmini söyleyeceğim videoda. Şu an tam aklıma gelmedi çünkü. Videoda söyleyeceğim.
Oradan bakabilirsiniz. Yakın olan, Çekmeköy'e yakın olan onunla da uğrayabilir. Orada da çeşitli figürler var ve o dükkan çok daha büyük, geniş. Funko Pop kategorisi biraz daha böyle sınırlı. Hani biraz daha popüler, yaygın olan figürler var içeride. Hani öyle çok nadir figürler görmedim. Ama fiyat olarak çok iyi fiyatları vardı. Yani fiyatları gayet uygundu. Yeri de yakın olanlar için uğrayabileceği yerlerden bir tanesi. Şimdi o dükkan videosuna geçebiliriz.
Arkadaşlar bu videoda çok belli olmuyor ama bu dükkan gerçekten çok geniş bir dükkan. Diğer videodaki dükkanın 3 katı falan. Funko bölümü çok geniş olmasa da yine de bayağı çeşit vardı. Yine bu videoda da durdura durdura izleyebilirsiniz hani bazı yerlerde. Çünkü video hızlı geçiyor. Ben biraz yavaşlatsam da bayağı hızlı geçiyor. Burada da çok nadir bazı figürler denk geldi. Ama almak isteyeceğim, daha doğrusu o zaman hani çok bir şeyim yoktu, üstümde bir şey, para falan yoktu. Hani beklentisiz gitmiştim. Sadece video çekmek için gitmiştim. Birkaç güzel figür vardı aslında. Belki de buraya tekrar uğrarsam daha geniş hem dükkanın tamamına, diğer raflarını da çekmek istiyorum. Hem de belki bir tane figür almak istiyorum. Çünkü gidip video çekip çıkmak biraz ayıp oluyor gibi hissediyorum yani, belki de olmuyordur. Harry Potter çeşitleri bayağı vardı. Yukarıda da süper kahraman şeyleri vardı bayağı. Yani genelde satan figürler bol bol koyulmuştu. Burada Joker figürleri vardı 2-3 tane. Şu mesela 2022 Convention'ıydı galiba. Yine Naruto figürleri. Şu Naruto 6 Pet yani 186 numaralı figür. Onu alacaktım. Yani param olsaydı onu almak istiyordum. Bayağı güzel figür çünkü. Mesela şuradaki Avengers Thor figürü çok iyi. Alttaki. Burada güzel Venom figürleri var işte. Thanos, Manos. Bayağı güzel, güncel figürler var. Hani böyle çok eski zamanlı figürler diyemem ama güncel figürler bayağı var. Hem hani Nita Toys'un getirdiklerinin haricinde Türkiye'de hani daha dış kaynaklardan getirilmiş figürler de vardı. Mesela şu Iceman figürünü ben ilk kez gördüm. Bilmiyorum başka yerde var mı? Şurada çok güzel bir Loki figürü var. İşte bu dükkanın bu kısmı bu şekilde. Burada böyle Rides figürleri var. İşte LeBron James figürü falan filan. Gördüğünüz gibi bu dükkanda bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu dükkanın videosu da bu kadardı. Şimdi söyleyeceğim birkaç bir şey var. Kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O çünkü biraz önemli. Abone sayısını 1000 yapmaya çalışıyorum. 1000 abonede çekiliş yapacağımı söylemiştim çünkü. 1000 abone olunca bir tane çekiliş yapacağım. O yüzden kanala videoyu izleyenler abone olursa sevinirim.
Yine dükkan turları videosu çekeceğim. Hiç gitmediğim ve gitmek istediğim değişik değişik dükkanlar var İstanbul'da. Belki İstanbul dışında Bursa'ya gitme ihtimalim var. Yani oraya da gidiyorum çünkü sürekli. Bursa'da da eğer bildiğiniz varsa yorumlara yazın. Orada ziyaret etmemi istediğiniz oraya da gitmek istiyorum. Bursa, yani varsa dükkan Bursa'da da ziyaret edeceğim. Sadece İstanbul'da değil. Şimdilik bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.